Atamı işi gay.
Arkanda ne var?
Onun atasını işi gay.
Yoksa bir Ozmo haritası mı? Deniz, bu çok güzel bir harita. Ozmo haritası. Bakar mısın neler var? Çok güzel değil mi?
Evet.
Neler var bakalım mı birlikte?
Bir de atasına bak.
Siz hangi hayvanları görüyorsunuz çocuklar? Yoruma yazabilirsiniz hangi hayvanları gördüğünüzü. Deniz bak burada ne var mesela? Bu hangi? Ne bu? Hangi hayvan? Hangi canlı?
Ayı.
Ne?
Ayı.
Evet, bu ne?
Ben ayıya çok seviyorum.
Seviyor musun arıları?
Tededet.
Kelebek. Evet, başka ne var? Aa, bu dalda bir şey var. Bu ne?
Aslıdır.
Bu.
Mamnun.
Ne?
Mamnun.
Maymunlar ne seviyordu?
Sayı.
Evet.
Nus.
Sarı muz.
Ben de nusuyum.
Sen de muzu çok seviyorsun.
Evet, ben de yanunum.
<laughs> Sen de bir maymun. Sen benim maymunumsun.
Senin adı Zezia.
Ne bunun adı?
Zezia.
Zebra. Evet. Zebra da var. Bu ne biliyor musun? Bu bir ağzını açmış havaya doğru ne diyor? Oo yapıyor. Evet, o bir kurt. İnanmıyorum, bu Ozmo haritasında neler var böyle.
Anne fıtırı.
Gösterelim anneciğim. Neymiş o? Kocam.
Aslan.
Evet, aslan kocaman bir kafası var. Peki bu ne? Bu nedir? Evet, ne bu?
O da
Bir aslan vardı, bir de ne vardı onun?
kaplan.
Evet, kaplan. Aferin oğlum. Deniz, şurada yaprağın üstünde bir hayvan daha var.
Kuda.
Ne o?
Kuda.
Kurbağalar ne diyor? Bak bak. Yok, o ördek de. Ben de yanıldım. Ne diyordu?
Kuda da da.
Rak diyordu. <laughs>
Kuda da da. Kuda da da. Evet.
Öyle miydi?
Evet.
Ben tamamen şaşırdım. Sen daha iyisini biliyorsun. Doğruyu biliyorsun.
Kuda da da. Kuda da da. Kuda.
Yüzerim derede. Değil mi? Yine şurada küçük bir canlı gördüm. Bu ne? Kulakları var böyle. Kulaklarını açmış. Ne?
Didi.
Havuç yiyor, çok seviyor. Ne o? Biliyor musun acaba onu?
Ela'ların vardı. Hatırlıyor musun? Neydi? Evet, öyle kulakları var. Ne? Ela onu besliyordu, dışarı hava aldırıyordu. Neydi bu? Bir tavşan.
Tavşan.
Evet. Benim çok sevdiğim bir hayvan var burada. Su içiyor. Pembiş pembiş. Hani hayvanat bahçesinde görmüştük ve ben sana demiştim ki ben çok seviyorum bunu. Neydi o hayvan?
Ben onu seviyorum.
Neydi bu canlı bir kuş türü? Neydi bu? Flamingo var. Çok güzel bir harita bu. Baykuş mu bu? Evet, baykuş da var çocuklar.
Anne. Ne yiyen?
Ne anneciğim?
Yiyen.
Yılan, yılanı da sen gördün. Ağacın dallarına sarılmış duruyor, evet. Burada da bir ne var? Leylek mi o? Evet, leylek var. Çok güzel bir haritaymış bu. <laughs> Ne oldu? Öyle mi yapıyorlar?
Doctor.